Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ses bilgisi konusuna geçelim diye düşündüm. Biliyorsunuz ses bilgisi konusuyla ilgili her zaman bir tane soru geliyor. Ancak o bir sorunun şıklarına baktığımız zaman ses bilgisinin alt konularını da arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Çünkü bir soruda 4-5 ayrı konudan bilgi istenebiliyor. Bu bakımdan hemen bugün ses bilgisi konusunun ilk konularına geçelim. Ve bir soru geliyorsa o bir soruyu doğru yapalım düşüncesiyle konumuzu anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Önce tabii klasik olarak bir ses tanımı yapılır. Akciğerlerden gelen havanın ses yolunda oluşturduğu titreşime ses denir. Bu sesler de özellikleri bakımından Türkçe'de iki grupta ayrılır, incelenir arkadaşlar. Ünlüler ve ünsüzler olarak, sesliler ve sessizler olarak iki grupta değerlendiriliyor. Ünlülerle ilgili özelliklere bakalım arkadaşlar. Ünlü ses ne demek veya sesli ne demek arkadaşlar? Ses yolunda engele takılmadan, engele uğramadan çıkan seslerdir. Bunlar tek başına okunabilen ve tek başına hece olabilen seslerdir. Türkçe'de 29 tane ses var biliyorsunuz. Bunların 8 tanesi arkadaşlar ünlülerdir. Ünlülerin de kendilerine göre arkadaşlar özellikleri var. Bu özelliklerine bakalım değerli arkadaşlar. Şimdi meşhur bir tablomuz var burada. Biz ünlüleri temelde kalın ünlüler ve ince ünlüler olmak üzere iki grupta değerlendiriyoruz değerli arkadaşlar. Ama sadece bunlar yok tabii. Geniş ünlüler var, dar ünlüler var, düz ünlüler, yuvarlak ünlüler var. Bu özellikler, bu tablo bizim için önemli. Neden? Hem büyük ünlü uyumu, hem küçük ünlü uyumu, hem ünlü daralması gibi başlıklarda doğru yapmamız için soruları arkadaşlar bu temel nitelikleri biliyor olmamız lazım. Bu temel bilgilere sahip olmamız lazım arkadaşlar. Türkçe'de kalın ünlüler A, A, I, O ve U şeklinde. İnce ünlüler E, I, Ö, Ü şeklinde ifade edilir. Düz ünlüler de arkadaşlar özellikle bakın düzlük yuvarlaklık uyumu arkadaşlar, genişlik darlık uyumu neyle ilgilidir? Küçük ünlü uyumuyla ilgilidir. Onun için dikkat edeceksiniz. Düz ünlüler A, E, I, I. Bunlara biz düz ünlü diyoruz arkadaşlar. Yuvarlak ünlüler de O, Ö, U, Ü. Bunlar da yuvarlak ünlü olarak ifade ediliyor. Bir de ne var? Geniş ünlüler, dar ünlüler var. Geniş ünlüler A, E, O, Ö geniş ünlüler arkadaşlar. Dar ünlüler de I, I, U, Ü şeklinde ifade ediliyor. Şu bölüm arkadaşlar dar ünlüdür diyoruz. Dolayısıyla bunları bilmemiz lazım arkadaşlar. Bunlara baktıktan sonra ünlülerle ilgili özelliklere geçebiliriz. İki tane temel konumuz var arkadaşlar burada. Birinci konumuz nedir? Büyük ünlü uyumu. Efendim ikincisi küçük ünlü uyumudur arkadaşlar. Genelde büyük ünlü uyumuyla ilgili arkadaşlarımız <coughs> bilgi sahibidir. Herkes yapabilir arkadaşlar bunu.
Yapar. Biraz küçük ünlü uyumunda sıkıntılar yaşanabiliyor. Onlara bakacağız şimdi. Aslında çok zor değil ama biraz dikkat gerektiriyor. Büyük ünlü uyumu nedir dediğimiz zaman arkadaşlar, büyük ünlü uyumu kalınlık incelik uyumu olarak ifade edilen bir uyumdur arkadaşlar. Ne demek bu? Bu şu demek arkadaşlar. Bir kelimenin ilk hecesinde kalın ünlülerden biri varsa sonraki hecelerinde de kalın ünlülerden biri olmalı. Bir kelimenin ilk hecesinde ince ünlülerden biri varsa sonraki hecelerde de ince ünlülerden biri olmalı. Bir kalın bir ince olursa o büyük ünlü uyumuna uymaz diyoruz yani arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakalım. Yolcular, O, U, A. Bakın hepsi kalın ünlü. Çalışmak kalın ünlü, çiçekçi ince ünlüler, gelincik ince ünlüler, öğrencilik ince ünlüler. O halde burada verdiğimiz örneklerin hepsi arkadaşlar nedir? Büyük ünlü uyumuna uyar diyoruz değerli arkadaşlar. Büyük ünlü uyumuyla ilgili bir iki temel nitelik var. Onlardan bahsedelim sevgili arkadaşlar. Uyarılarımız var. Şimdi Türkçe bir sözcük büyük ünlü uyumuna uymak zorundadır arkadaşlar. Niye? Çünkü büyük ünlü uyumu Türkçe kelimelerin en temel özelliğidir. Efendim, eğer kelime büyük ünlü uyumuna uymuyorsa çok büyük bir olasılıkla, çok büyük bir ihtimalle o kelime Türkçe değildir arkadaşlar. Bakın örneklerimize. Dünya, otomobil, kitap, telefon gibi kelimelerde hem ince hem kalın ünlüler var. O zaman bu kelimeler Türkçe değildir arkadaşlar. Peki hocam hep mi böyledir? Bir iki istisnası var arkadaşlar demiştik. Bakın Türkçe olduğu halde büyük ünlü uyumuna uymayan sözcükler de var. Bunlar hani iki elin parmaklarını geçmez arkadaşlar bunların sayısı. Peki hocam bunlar mesela elma, anne, kardeş, inanmak, hangi, <coughs> hani gibi kelimeler. Bunlar Türkçe kelimeler ama büyük ünlü uyumuna uymuyor. O zaman şurada ifade ettiğimiz cümleye aykırı bir durum söz konusu değil midir? Aslında değil arkadaşlar. Çünkü bu kelimelerin gördüğünüz gibi eski halleri, orijinal halleri diyelim efendim <clears throat> büyük ünlü uyumuna uyuyor. Fakat sonradan yüzyıllar içinde geçirdikleri değişim dolayısıyla bu kelimeler büyük ünlü uyumuna uymaz hale gelmişler. Bunların sayısı az arkadaşlar. Bunlar ezberlenecek. Belki şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane yazmışız. 3-4 tane daha vardır belki arkadaşlar. Hani kelimesi mesela hemen aklıma gelen kelimelerden bir tanesi. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Türkçe olduğu halde büyük ünlü uyumuna uymayan sözcükler istisnai olarak bu kelimeleri bilmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi bir de eklerin durumu var. Şimdi biliyorsunuz Türkçe'de ekler eklendikleri kelimelerin ses özelliklerine göre ses değişikliğine uğrayan parçalardır, birimlerdir arkadaşlar. Yani mesela diyelim ki dili geçmiş zaman eki diyoruz değil mi? Di, d, do, dü, t, tü, şeklinde ne yapıyoruz? Bunları biz ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Değişik değişik yazabiliyoruz. Neye göre? Eklendiği kelimenin ses özelliklerine göre. Eklerin farklı yazım özellikleri var. Ancak şurada gördüğünüz ekler bu kuralın istisnası oldukları için, yani farklı yazım şekilleri olmadığı için, ses değişikliğine uğramadıkları için bunlar büyük ünlü uyumuna uymayan ekler olarak kabul edilir. Bunlar içinde bir tek şu daş eki arkadaşlar, hani daş, taş şeklinde yazılıyor. Bir iki farklı yazım şekli var ama o da tam kurala uymadığı için bu grupta değerlendiriliyor. Ki, ken, leyin, taş, imtirak, gil, yor ekleri değerli arkadaşlar tek yazım biçimine sahip olan ekler olduğu için örneklerde görüyorsunuz. Sokaktaki, koşarken, sabahleyin, meslektaş, yeşilimtırak, amcamgil, geliyor kelimeler arkadaşlar. Bakın efendim büyük ünlü uyumuna uymayan ekler almış kelimelerdir. Dolayısıyla bu kelimeler aldığı ekten dolayı büyük ünlü uyumuna uymayan örneklerdir değil mi? Hani bazen kelimenin kendisi büyük ünlü uyumuna uymayabiliyor arkadaşlar. Mesela şöyle aklıma bir kelime <laughs> geldi, yazayım şuraya. Bakın mikrop kelimesi ince ünlü, kalın ünlü, büyük ünlü uyumuna uymuyor arkadaşlar. Türkçe bir kelime değil zaten. Kendisinden dolayı, yani kendisindeki seslerden, harflerden dolayı büyük ünlü uyumuna uymuyor. Ama şuradaki örneklere baktığımız zaman bunlar arkadaşlar nedir? Aldığı eklerden dolayı büyük ünlü uyumuna uymayan ekler olarak değerlendirilir diyoruz arkadaşlar. Evet. Geçelim küçük ünlü uyumuna. Şimdi burada biraz dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın büyük ünlü uyumu neydi arkadaşlar? Kalınlık, incelik uyumuydu. Küçük ünlü uyumu ise arkadaşlar düzlük, yuvarlaklık, darlık, genişlik uyumu, uygunluğudur. İki tane kuralımız var arkadaşlar burada. Bu iki kurala dikkat edeceğiz. Şimdi tabii biraz ayrıntı arkadaşlar. Yıllardan beri en çok hani sıkıntı yaşanan konulardan bir tanesi bu. Allah'tan ÖSYM pek sormuyor yani. Sorsa öğrencinin çoğu bunu yanlış yapacak yani. Ama çok da zor bir şey değil arkadaşlar. İki tane temel kuralı var. Birinci kural, Türkçe kelimelerde düz ünlülerden sonra düz ünlüler gelir. Bu kadar basit. Birinci kuralı bakın. Yani Türkçe bir kelimenin ilk hecesinde A, E, I, I varsa, yani düz ünlüler varsa sonrakilerde de ne olacak arkadaşlar? Düz ünlüler olacak. Birinci kural bu. Bakın şuradaki örneğimize. Kaşık kelimesi. A düz ünlü, I da düz ünlü. Gezinti kelimesine bakıyoruz. E, I, I. Hepsi düz ünlü. O zaman bunlar küçük ünlü uyumuna uyar. Değil mi arkadaşlar? Ama ikinci maddeye baktığımız zaman, ikinci kurala baktığımız zaman biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar küçük ünlü uyumu büyük ünlü uyumunun aksine böyle hece hece biraz daha ince işçilik isteyen, hece hece bakılması gereken bir uyum. Onun için özellikle şu ikinci maddeye arkadaşlar dikkat ediyoruz. Şimdi yuvarlak ünlülerden sonra Yani O, Ö, U, Ü ünlülerinden sonraki hecede, bakın hece hece gideceğiz ya, yuvarlak ünlülerden sonraki hecede ya düz geniş ünlüler yani A, E sesleri ya dar yuvarlak ünlüler U, Ü sesleri olur. Bunu şöyle de ifade edebiliriz değerli arkadaşlar. Bir kelimenin ilk hecesinde, bakın Türkçe bir kelimenin ilk hecesinde yuvarlak ünlülerden biri varsa, yani O, Ö, U, Ü varsa sonraki hecede ya düz geniş A, E sesleri olacak ya dar yuvarlak U, Ü sesleri olacak arkadaşlar. Bakalım. Gömlek kelimesi burada arkadaşlar. İlk hecede dikkat ederseniz yuvarlak ünlülerden biri var değil mi? Bakın şuradaki gibi. O zaman şurada ne olacak? Ya A, E sesi olacak, düz geniş ünlü, ya dar yuvarlak U, Ü olacak. Ne var? E var. O zaman bu da arkadaşlar küçük ünlü uyumuna şu iki örneğimizde olduğu gibi ne olur? Uyar diyoruz. Peki yolcu kelimesine bakalım. İlk hecede yuvarlak ünlülerden biri var. Sonraki heceye bakıyoruz değerli arkadaşlar. Ne var? Dar yuvarlak U var. O zaman kurala uygun bir şekilde kullanılmış, yazılmış. Dolayısıyla bu kelime de küçük ünlü uyumuna uyar arkadaşlar. İki maddeyi özetliyorum. Geçeceğim şimdi, bir iki örnek daha var. Birinci madde. Türkçe kelimelerin ilk hecesinde düz ünlülerden biri varsa A, E, I, I. Sonraki hecelerde de A, E, I, I olur arkadaşlar. Ama Türkçe bir kelimede ilk hecede O, Ö sesi olursa sonraki hecede ya A, E sesi olmalı ya U, Ü sesi olmalı arkadaşlar. Peki hocam ilk hecede şunlar var. O, Ö, U, Ü var. İkincide de A, E var. Peki sonra ne olacak? Şimdi bakın. Eğer ikinci hecede A, E varsa arkadaşlar bunlar düzünlü ya. Birinci kuralımız neydi? Düzden sonra düz gelir. Eğer ikinci hecede A, E varsa sonraki hecelerde de A, E, I, I yani düz ünlüler olmalıdır arkadaşlar. Tamam. Peki hocam diyelim ki ilk hecede yuvarlak ünlülerden biri var ama ikinci hecede U, Ü geldi. U, Ü gelince ne olacak peki? Şimdi iki ihtimal arkadaşlar. Eğer ilk hecede yuvarlak ünlülerden biri var, İkincide de dar yuvarlak U, Ü'den biri varsa sonraki hecede ya A, E gelecek arkadaşlar ya da U, Ü gelecek. Anlaşıldı mı? Peki böyle devam edecek yani bu. Peki hocam ne gelmeyecek? O, Ö sesleri gelmeyecek arkadaşlar. O, Ö sesleri Türkçe kelimelerde sadece nerede var? İlk hecede var. İlk hecenin dışında bir yerde O, Ö seslerini gördüğünüz zaman arkadaşlar diyeceksiniz ki bu kelime küçük ünlü uyumuna uymuyor. Bu kadar arkadaşlar. Tamam. Örneklere arkadaşlar geçeceğiz. Bakalım.
Şimdi küçük ünlü uyumu aranırken heceler bir önceki heceye göre değerlendirilir. Az önce söylediğimiz ifade. Bakın şu <laughs> yumurtacılar çok güzel bir örnektir arkadaşlar buna. Bakalım burada. Bakın hece hece bakacağız değil mi? İlk heceye bakıyorum arkadaşlar. U, U var. Yani yuvarlak ünlülerden biri var. Düz ünlü olaydı sıkıntı yoktu değil mi? Sonra hep ne olacak? Düz olacak. Yani A, E, I, I varsa <coughs> sonrasında hep arkadaşlar yine A, E, I, I sesleri olacak. Ama yuvarlak ünlü var. O zaman ne olması lazım? Ne demiştik arkadaşlar? Ya ikinci hecede bakın ya A, E sesleri olacak ya da arkadaşlar U, Ü sesleri olacak. Peki ne var? U var. Oldu mu? Oldu. Bakın şuna uydu. Peki hocam yine U var. Sonrakinde ne olacak? Aynı durum, ya A, E olacak ya U, Ü olacak arkadaşlar. Ne gelmiş? A gelmiş. He, düz ünlü değil mi? Peki hocam sonra ne olacak? İşte burada işler değişiyor arkadaşlar. Şu A düz ünlü ya. Ne demiştik arkadaşlar? Düzden sonra düz gelir. A, E, I, I. Düz ünlüler bunlar olduğuna göre sonraki hecelerin hepsinde bunlardan biri gelmesi lazım. I gelmiş, A gelmiş. O zaman yumurtacılar küçük ünlü uyumuna uyan bir örnektir arkadaşlar. Tamam. Peki şimdiki zaman eki olan yor hiçbir zaman küçük ünlü uyumuna uymaz. Niye? İçinde O var. Bu büyük ünlü uyumuna da uymuyor değil mi? Çok uyumsuz bir ek arkadaşlar. Şimdi bak geliyor, seviyor, gülüyor. Bakın düz ünlü, düz ünlü, yuvarlak ünlü. Düz ünlü, düz ünlü, yuvarlak ünlü. Şimdi bunun için bak düzden sonra yuvarlak gelmiş şu iki örnekte. Ondan dolayı bunlar küçük ünlü uyumuna uymaz. Peki şuradaki de uymaz da bunun gerekçesi farklı. Şimdi bakalım gerekçesine. Türkçe bir kelimenin ilk hecesinde yuvarlak ünlülerden biri varsa, yani O, Ö, U, Ü varsa ilk hecede var mı? Var. Peki sonraki hecede ne olmalı? Ya A, E olmalı ya U, Ü olmalı. Değil mi arkadaşlar? Ne var? Ü var. Buraya kadar oldu mu? Oldu. Peki sonra ne olacak? Gene böyle. Gene böyle arkadaşlar. Ya A, E olacak ya U, Ü. Ne var? O var. He. O zaman arkadaşlar diyeceğiz ki bu küçük ünlü uyumuna efendim uymadı. Peki. Bunlara bakalım. Küçük ünlü uyumuna uymayan sözcükler genellikle Türkçe değildir. Uyan da istisna da olabilir veya işte yüzyıllar içinde geçirdiği ses değişimlerinden kaynaklanabilir arkadaşlar. Bakın televizyon değil mi? Bak bu küçük ünlü uyumuna uymuyor. Düzden sonra yuvarlak gelmiş. Röportaj kelimesi küçük ünlü uyumuna uymuyor değil mi? Yuvarlaktan sonra O sesi gelmiş. Halbuki ne olmalıydı şurada? Ya AE ya da UÜ. Onun için olmamış. Balon kelimesi bakın düzden sonra yuvarlak gelmiş arkadaşlar. Küçük ünlü uyumuna uymaz. Horoz kelimesi Efendim yuvarlaktan sonra O sesi gelmiş. Radyo kelimesi düzden sonra yuvarlak gelmiş. Bunlar da küçük ünlü uyumuna uymaz arkadaşlar. Yabancı kelimeler zaten bunlar. Peki Türkçe olmasına rağmen küçük ünlü uyumuna uymayan sözcükler var mı? Var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar istisna kullanımlardır. Havuç, çamur, armut, avuç, yağmur gibi kelimeler Türkçedir. Ancak arkadaşlar bunlar küçük ünlü uyumuna uymaz. Niye uymaz? Bak hepsinde düzden sonra yuvarlak gelmiş değil mi? A, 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 A düz ünlü var. Birinci kural neydi? Düzden sonra düz gelir. Bakın burada arkadaşlar düzden sonra yuvarlak ünlü gelmiş. Olmaması lazım. Peki hocam şimdi bunlar da enteresan bir durum yok mu? Var. Bakın mesela biz konuşurken Anadolu insanı çamur demez de çamır der değil mi? Mesela yağmur demez de yağmur der. Yani A'dan sonra I getirir. Yani düzden sonra düz getirir. Küçük ünlü uyumuna uygun hale getirerek söylüyor ama öyle yazılmaz tabii. Söyleyişteki farklılıklar yazıda gösterilmez. Bakın bunlar bu şekilde arkadaşlar yazılır. Türkçe olmasına rağmen küçük ünlü uyumuna uymayan örneklerdir diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bundan sonraki dersimizde ünsüzlerin özellikleri ve ses kuralları, ses olaylarına devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler.